Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben BARONESS. Bu videomda Bloody sitesinde 1059 dolar bakiyeyle katılmaya çalışacağım. Sizler de site içi 5 tane bedava kasa açma fırsatı, 70 cent değerinde bedava site içi bakiye kasa açabileceğiniz veya istediğiniz moda oynayabileceğiniz ve para yatırınca ekstra bakiye alabileceğiniz benim promosyon kodum var. Bu promosyon kodumuzu da büyük harflerle BARONESS 2S ile arkadaşlar. Bunu uygulaya bastıktan sonra dediğim gibi bonus alabiliyorsunuz. Büyüklerden para yatırılabiliyor. Ödeme yöntemleri hediye kartı, kredi kartı, kripto para ve CSGO item. 800 dolardan istediğiniz miktar kadar para yatırılabiliyor. Ama en yüksek bonuslu olan 199'a 35 dolar ekstra bonuslu kodumu kullanıp tabii ki de oyun modları, kasa açıp yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. Bugün bakalım bakiyem yüksek olduğu için adam akıllı böyle bir sert oynayacağım. Hadi bakalım. Onunla açtım. Ver artık bir eldiven ya. Anana mı söveyim illa ya. Hiç çıkmıyor bana buradan ha. Yine kasacağız arkadaşlar. Bu da sözleşme taktiğidir. 17. 17 bir daha. Şu an yapıştırıyoruz abi. Çok güzel. Yine katlayabilecek miyiz bakalım. Çok dikkatli izleyeceğiz. 62. Site bize mesaj veriyor. 65. 64. 65 bir daha. 248. 244. 582. 827. Şimdik 505 dolar. 5 tane daha. Yine orospu. Bakın böyle yapsam bir boka yaramayacak. Ben de o yüzden hızlı hızlı bir daha yapacağım artık. Sıkılıyorsunuz biliyorum ama bu sefer üçlü yapalım olmazsa. 25. En hesaplısı bu ama ikili. 17. 13 verdik, 25 oldu. 135. 64. 180 ve wrong diyor. 576'ya geldik abi. O kasayı bırakacağım. Çöp veriyor. Başka bakalım. 50 dolara Krakow. Şöyle onunla açalım abi.
219 verdi. Sen de bizi iyiyiz yani. Sövmeyeceğim ama. Burada pahalı bir şeyler versen oğlum. 36 verdi. Gelen geçen yaslıyor ya. 34. Şu an bakalım yükseltme yapacağız. Şunları yükseltelim de be. Bir de ben yüksek 1000 dolarlarla mı ne başladım ya? Videoya. 170 292 145 537 839. Yükselticiye gidelim abi. Doppler'ımı alırım ve yoluma bakarım. <laughs> Evet. Harika bir katlayış oldu. Efsanesin be oğlum. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de sözleşmedeki taktikleri uygulayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi promosyon kodumla 5 tane kasa açabiliyorsunuz. 70 centlerine bedava bakiye alabiliyorsunuz ve güzel para yatırma bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken BARONESS koduna girip uygula, uygula demek. Arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.